Evet arkadaşlar. Uzun videoyu göndermiyorum. Onun için parça parça çekiyorum. Aslında camiyle ilgili bütün bir video çekmiştim. Caminin iç kapısı da bu şekilde. Bu da dediğim gibi herhangi bir özelliği yok. Tabanı söktük. Gördüğünüz gibi yerler ıslak. Su aldığı için halılar rütubet olmuş. Birçok halı kilim çürümüştü. Bakın burada bir kilim parçası duruyor. Buranın altına da beton döküp artık onu istişare edeceğiz. Ya bir fayans veyahut da laminat veya lambır yapılacak. Şu şöyle bir göstereyim. Şu direkler herhangi bir özelliği olmayan direkler. İşleme falan yok. Yaklaşık bir elli altmış sene önce tadilat görmüş bu cami. Tahminim büyüklerin dediğine göre o dönemde bu işlemeli direkler kaldırılmış. Artık çürümüş müydü neydi? Burada da caminin içi de komple sıvanacak. Bakın sıva çatlakları var. Hem sıvalar düzgün değil. Bu yüzden içerisini komple bir sıva yaptıracağız. Şu direklerin üzerine lambır çakmayı düşünüyoruz. Bakın şunda daha net olarak belli oluyor. Yani yamuk yumuk eğri bir direk var burada. Şu görmüş olduğunuz beyaz boyalı tahtaları da görünüm güzelleşsin diye onun üzerine de lambır çakmayı düşünüyoruz. Şu üstteki e, ne denir onun adına? Şu görünen küçük küçük ağaç parçalarını da e, daha düzgün bir hale getirmeyi düşünüyoruz. Burada caminin içerisinde yapılacak işler bunlar. Yani sıvası yapılacak. Ondan sonra tabanı beton atılacak. Bir de lambır yapılacak. Şurada görünür mü bilmiyorum. Oralarda tahtadan, tahta ile sıvanın arasında açıklıklar var. İşte bu sıvalar güzelce düzeltilecek.